Nezih selam çak kameraya. <laughs> Onu düşünüp dururken az önce bir iki tane arkadaşla karşılaştık. Bize dediler ki tam olarak bu. Kaldık. Nasıl kaldık?
Ha.
Ve şu karşısı da orası.
Çıkmıyor mu? Eyvah.
Bizdeki şans da yani kayak merkezine geldik. Bir tane aman Nezih şöyle şu iki elimin açısında şöyle. Yani çok da inilmeye çalışılsa inilmeyecek bir yer değil. Anlayamadık şu anda, bakalım.